Herkese merhaba. Biliyorsunuz Bluetooth hoparlörler yani şu arada her insanın olmazsa olmazı. Ben de Kasım ayında Trendyol'dan J B L Go ikiyi almıştım. O zamandan beri neredeyse her gün kullanıyorum. Bunu anlatacağım size. Ben bunu iki bin on dokuz Kasım'da iki yüz liraya falan almıştım Trendyol'da indirim zamanı. Hala Trendyol'da satılıyor. iki yüz altmış iki yüz seksen arası bir fiyatı var. Güzel bir hoparlör. Boyutuna göre sesi çok kuvvetli bir kere. Ben o zaman da hani hep yorumlara falan bakarak almıştım. Ya hiç neredeyse kötü bir e, yorum duymadım. Kasım'dan beri neredeyse her gün kullandım. En çok da kullanma sebeplerimden bir tanesi, çoğu zaman zaten laptopların hoparlörü yeteri kadar ses vermiyor, kalitesi çok iyi olmuyor. Çalışırken laptopumla çok fazla kullandığım bir hoparlör benim evdeyken. Katlanabilir sandalyeleri alıp sahile gitme molası var biliyorsunuz. Sahile giderken hep alıp yanıma götürüyorum bunu. Bununla müzik açıyorum. Şarjı bayağı dayanıyor yani. Son seste kullanırsanız bir, bir buçuk iki saat arası bir pil ömrü var. Ama normal ortalama bir seste kullanıyorsanız bayağı dört beş saate kadar bunun yolu var, gidiyor yani. Aynı zamanda su geçirmez ve aşırı dayanıklı bir hoparlör. Ben hatta YouTube'da bir tane adam izlemiştim. Herif kabın içine koydu bunu, su doldurdu. Bir hafta buzlukta dondurdu, çıkarttı, buzu çözdü. Hoparlör hala çalışıyordu. Yani Everest'e falan çıkacaksanız hoparlörle, bu hoparlör arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum dayanıklılık konusunda. Ee, bu şampanya rengini aldım ben. Çok beğendim bu rengini. Altın sarısı gibi girişi var. Şarj ve e, normal ses girişi, yani kablolu bağlantı da yapabiliyorsunuz bu hoparlöre. Onun dışında kutudan zaten bir hoparlör, bir de bu turuncu şarj kablosu çıkıyor. Kesinlikle ne kadar pili kaldığını göremiyorsunuz hiçbir şekilde. Yani bu üstünde bir tane bunun ışık var sadece açma kapama için. İşte full şarjda dört kere yansın, yüzde ellide iki kez yansın falan gibi mantık da yok. Şarjı bitmek üzereyken hop kırmızıya dönüyor üstündeki bağlantı ışığı. Sonra bir dakika dayanıyor dayanmıyor, şak diye kapanıyor. O kötü bence yani, bari bir şarjın ne kadar kaldığını görebilseydik. Hani sonuçta bir yere gitmeden önce evet şarj ediyorsun ama yani orada kullanırken ne kadar ömrü kaldığını bilmesi önemli bir şey bence. Teknolojik ürünlerimi öyle çok savurgan kullanan bir insan kesinlikle değilim. Hatta tam tersine çok dikkat ederek kullanırım. İlginç bir şekilde bu J B L J'nin altı, B'nin orası falan bir soyulmaya başladı. Çok çirkin gözüküyor. Benim gözüme çok batıyor bu arada. <laughs> Sinir oluyorum. O yüzden arkasını dönük kullanıyorum. Burası şey kabartma şeklinde olduğu için buranın öyle bozulma falan şansı yok. Ben kesinlikle öneriyorum bu arada bu hoparlörü. Ses kalitesi çok iyi. Baslar, tizler İnanılmaz net. Gerçekten çok güzel ses veriyor. Bağlantı yapması, kullanması aşırı kolay. Mikrofonu var bunun. Yani telefona bağladığınızda arama geldiğinde bunun üzerinden konuşabiliyorsunuz. O da güzel bir özellik bence. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kesinlikle öneriyorum bu hoparlörü. Zaten daha önce J B L hoparlörleri e, kullandıysanız ya da gördüyseniz bir arkadaşınızda falan hani ses kalitesinin ne kadar iyi olduğunu e, biliyorsunuzdur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ekstra aklınıza takılan bir şeyler olursa mutlaka yorum atın ve kanalımıza abone olmayı burada ya da burada mıydı? Ya ikisinden birinde, işte şurada sanırım. Evet.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.